Gökçalı civarındayız. Zeytinlikleri kontrol ediyoruz. Bir bu iş kalmıştı ya, el atmadım. Zeytinlik süreci, zeytin işine de el attım. Evet. Sorun yok gibi görünüyor. Sulanmış hepsi. İlaç, ilaçlanmış. Görüldüğü üzere. Anlamadığım bir iş bu vardı. El atmadığım bir iş bu zeytincilik vardı. Buna el at. Hafiften böyle bir baktım. Daha işe el atmadık. Tarlaya girdik sadece. Bu iş bana göre değil ama çok sıcak.